Hazır mıyız? Eliz Nur. Hazır.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar merhaba diyelim mi? <laughs> Arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur çok mutlular.
Hadi açıyorum ben.
<laughs> Şimdi bu sürpriz yumurtalar var.
Açıyorum.
Bu Elif Nil önce sürpriz yumurtaları arkadaşlarımıza gösterelim. Hangisini açıyorsun?
<laughs> Elsa'yı açıyorum.
Biz göremedik bile. Elsa ve Anna'lı sürpriz yumurtayı başladı Elif Nil açmaya arkadaşlar. Acaba içerisinden ne çıkacak? Merak doluyuz arkadaşlar.
Boyan.
Balon süper. Evet arkadaşlar, içerisinden balon çıktı.
Aa, yapboz. Hamur.
Eliz Nur aşağı in, aşağı in.
8. Ben süsleyeceğim.
Evet bakın balon neyli balon Elif Nil?
Neyse açamıyor.
Evet arkadaşlar Eliz Nur.
Barbie açıyoruz.
Ama içinden neler çıktı bize göstermedin Elif Nil Elsa'lıdan.
Bu.
O şekil çıktı, hamur çıktı, başka?
Yapboz çıktı.
Arkadaşlar yapboz.
Eski bölümü.
Evet.
Ve bu.
Ve evet. Evet arkadaşlar şimdi Eliz Nur bunu açalım mı, ne dersin? Baba yardım etsin mi sana? Hadi bakalım. Arkadaşlar babamız yardımcı oluyor bize. Babamız bize yakalandı arkadaşlar. Elif Nil bekle. Elif Nil Barbie'yi açmaya başladı.
Açtım.
Arkadaşlar her yerden yumurtalar açılıyor. Evet bakalım. Hadi bakalım. Eliz Nur senden ne çıktı? Elif Nil senden ne çıktı?
Yapboz.
Yapboz çıktı.
Ve bu.
Ve renkli oynar.
Yine boyan, yine boyan, yine.
Wow, ve yine oyun hamuru. Eliz Nur'dan neler çıktı arkadaşlar?
Ve yine boyan.
Bakalım mı?
Ay bunlar bu benim.
Balon senin mi Eliz Nur? Arkadaşlar balon paylaşılamıyor. Eliz Nur şişirmeye başladı. Elif Nil arabaları mı açıyorsun?
Benim galiba 100 tane boyanım olacak.
Galiba. Arkadaşlar en son içlerinde neler çıktı tekrar bakacağız. Şu anda hızlarına yetişemiyoruz.
Duyunca.
Evet balon. Elif Nil balonlara odaklandı arkadaşlar. Eliz Nur da aynı şekilde.
Boyanları buraya koyayım. Boyanları buraya koyayım. Eğer boyanları buraya koymak ister misin?
Evet. Eliz Nur şişirmeye başladı bile arkadaşlar. Bakalım neler çıkmış Elif Nil.
Bunları da ben alayım.
Elif Nil mavi oyun hamuru çıkmış.
Aa, şaşırdım.
Şaşırdık. Arkadaşlar genelde bizim, evet, genelde bizim bu sürpriz yumurtalarımızın içerisinden kırmızı çıkıyordu değil mi Elif Nil?
Aa, pembe. Kırmızı var.
Hepsi kırmızıydı. İlk defa maviyi görünce çok şaşırdım arkadaşlar.
Ya ben yapboz yapmak istiyorum.
Yapboz pekala ama önce neler çıktı? Bakın. Bir tane oyun kalıbı çıktı. Birisine hangisinden çıktı bilemiyorum artık. Kırmızı oyun kalıbı. Oyun hamurlarımız.
2 tane mi?
Bakın. Sen ya arkadaşlar Eliz Nur da ne yapsın yazık.
Sökülebiliyor.
<laughs> Eliz Nur arkadaşlar balonları toplamış bile eline. Eliz Nur sen çok kızmışsın bize. Wow. Sen neden kızdın Eliz Nur bize? Neden kızdın? Arkadaşlar Eliz Nur çok sinirlendi bize. Eliz Nur, Eliz Nur. <laughs> Evet.
Ya baba bak.
Balon mu düştü?
Düşüktü.
Düşün.
Ya baba yürüdü.
Oo arkadaşlar Eliz Nur biliyorsunuz yeni konuşmaya başladı. Peki Elif Nil yapbozu yapmaya başladı bile arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Pekala tamam. Anlaştık, okey mi? Pekala. Tamam sen şişirmeye başla o zaman onları. Tamam. Evet arkadaşlar Elif Nil yapbozu yaparken Eliz Nur da balonları şişirmeye başladı bile. Yalnız Elif Nil ben bu oyun hamurları görünce çok şaşırdım gerçekten. Mavi ilk defa çıktı, pembe ilk defa çıktı arkadaşlar. Şimdiye kadarki bütün açtığımız yumurtaların içerisinden kırmızı çıktı değil mi Elif Nil? Evet bakalım başka. Hep genelde yapboz çıktı. Diğer en son açtığımız yumurtalarda magnet de çıkmıştı Elif Nil, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet bu da Barbie yapbozu galiba değil mi? Evet süper.
İyi de ben yapacağım zaman böyle böyle oluyor.
Hadi bakalım yapalım o zaman. Eliz Nur da orada balonları şişirmeye devam etsin. Arkadaşlar yapbozu yapmaya devam edeceğiz biz Elif Nil ile.
Bebek.
Evet arkadaşlar bakın yapbozları biz bitirdik Elif Nil ve kardeşiyle.
Işığı bebek.
Evet bakın hepsi burada.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Balonlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yorumlarda bekliyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yemek buldum.
Bakın.
Yemek.